Arkadaşlar. Şimdi kendi imkanlarımla elimdeki kullanılmış malzemelerden yaptım. Ana kucağını tanıtacağım size. Bu ana kucağın en büyük özelliği yem zayiatının hiç olmaması. Yani %99 yemi kullanıyorlar. Gördüğünüzde şimdi daha detaylı anlayacaksınız zaten. Bu üst bölümümüz ilk çıkan civcivleri ilk bir hafta burada tutuyorum. Alt zeminlerine kaplama yapıyorum. Rezistansımız şu panelin içine koydum. Kettle'dan yaptım rezistansı. Çok güzel bir ısı veriyor. Termostatımız burada. Ayarlıyorum. Bir haftadan sonra civcivleri alt kata indiriyorum. Şimdi kapağımız. Burada gördüğünüz gibi Flexi'de delikler açtım. Havalandırma, üstten havalandırma delikleri. Burada ızgaramız var. İki tane ızgara yaptım. Ayrı ayrı büyük olduğu için ana kucağımız iki tane yaptım ki rahat çıksın. İçinde bez koyuyorum. Bunu pislenme oranına göre haftalık 10 günlük değiştiriyorum. Şimdi bu alt zeminde gördüğünüz buzdolabı rafı. Buzdolabından çıkan demir raflardan. İki tane yan yana bunlardan koydum. Altları yüksek. Izgaralar altından geçebiliyor. Şimdi şu gösterdiğim olaya bakarsanız yerde yem yok. Sadece gübre var. Hiçbir damla bile yem bulamazsınız. Suyumu en sağ köşeye koydum. Gördüğünüz gibi bu su 2 günlük, içinde bir tane bile pislik yok. Çünkü buraya pislik getiremiyorlar hayvanlar. Şimdi asıl bölüm yemlik. Izgarayla yemlik arasına 7-8 santim yükseklik koydum. Burada da bir yemliğim var. Kendi yaptım. Bu yemliği dolduruyorum. Burada eşelenseler bile yem buraya dökülüyor. 40 tane civciv bu yemliğe sığmıyor haliyle. Sığmadığı için sığmayanlar gelip buradaki dökülenleri yiyorlar. Bu gördüğünüz alan 2 aydır temizlenmediği için. Ama burada hiçbir zaman pislik oluşmuyor. Yemlikten buradan yiyorlar. Yem dökülen buraya dökülüyor. Dökülenleri de diğerleri yiyor. Şurada ufak bir yüksekliğimiz var. Bazen ufak civcivler oluyor. Yetişsin diye, daha rahat çıkması kolay olsun diye. Buradan çıkıp yemlerini yiyorlar. Bu gördüğünüz UFO rezistansı. Tek rezistans 220 voltta çok fazla ateş verir. Bunu ben seri bağlantıyla çift rezistans koyuyorum. Isıyı gördüğünüz gibi şu an çalışıyor ama kızarmıyor. Kızarma yapmadan, zarar vermeden ısıtıyor. Termostata bağlı. Termostat bunu devamlı derecesinde ayarlıyor, çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi burada tüneklerim var. Bunlar artık zıplamayı öğrendiği için yaklaşık bunlar 8 günlük. Zıplamayı öğrendiği için çıkıyorlar. Gece burada yatıyorlar dinlenecekleri zaman.
Yani gördüğünüz gibi yem zayiatı olmadan güzel bir ana kucağı almış oluyor. Rüzgara da maruz kalmıyorlar. Fan çalıştırmıyorum. Fan toz topluyor. Bu üstteki hava deliklerinden zaten yeterli havayı veriyor. Gördüğünüz gibi. Bu da kilidimiz. Şimdi yemeğe geçecekler. Benden korktular haliyle. Ama bu suyu dediğim gibi yemden uzağa koyuyoruz. Yemin hiçbir zaman pislenmeyecek. Civcivlerimiz neden bu kadar büyük diye sorarsanız bunlara katasol iğneyi sularına katıyorum. 3 milim. Şu gördüğünüz 3 litrelik suya 3 milim katıyorum. Bu katasol iğne iştahlarını açıyor. Devamlı yemek yiyorlar. Yani günlük şu 40 tane civciv 2 kiloya yakın yem yiyorlar. Bunlar bir aylık olduğunda artık tavuk ebatına geliyorlar neredeyse. 2 aylık civcivler yumurtlama <laughs> aşamasında gibi görebilirsiniz. Kolay gelsin. İyi günler.